Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte enfes bir cheesecake hazırlıyoruz. Lezzetli bu güzel cheesecake'i mutlaka denemelisiniz. Tam ölçülü nefis bir tarif. İçi böğürtlenli, üzeri Hindistan cevizli katmanlı enfes bir cheesecake olacak. Hemen hazırlamaya başlayalım cheesecake'imizi. İlk önce tabanını hazırlıyoruz. Tabanı için üç paket yulaflı bisküvi kullanıyorum. Yulaflı bisküvileri mutfak robotuna koyup robottan geçiriyorum. Bütün bisküvileri robottan geçirip un haline getiriyorum. Bisküvileri geniş bir kabın içine alıyorum. üç paket yulaflı bisküvi için yüz gram eritilmiş tereyağı kullanıyorum. Tereyağı üzerine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Yağın güzelce karışması gerekiyor. Islak bir kum görüntüsü olması gerekiyor. Cheesecake'imizin başlıca özelliklerinden bir tanesi bu. Cheesecake yapmak çok kolay ve çok pratik. Sadece dikkat edilmesi gereken püf noktaları var. Bunlara uyduğunuzda, malzemelerinize dikkat ettiğinizde çok güzel bir cheesecake elde edersiniz. Bakın bisküvili karışımımız güzelce karıştı ve artık hazır. Bakın kıvamı gerçekten çok güzel. yirmi altı santimlik kelepçeli kalıbın içine iki kat yağlı kağıt yerleştirdim. Şimdi hazırlamış olduğum bisküvi tabanını içine boşaltıyorum. Kaşık ile bastırarak eşit bir şekilde yayıyorum. Harcı bastırırken spatula kullanırsanız daha kolay olacaktır. Eşit bir şekilde düzleyelim. Spatula ile bir miktar bastırdıktan sonra su bardağının tabanı ile bastırarak iyice sıkışmasını sağlıyorum. Cheesecake'te taban çok önemli. Tabanın güzelce sıkışmış olması gerekiyor. Servis yaparken dağılmaması gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Şimdi kalıbı buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında harcı hazırlayıncaya kadar dinlendiriyorum. on on beş dakika dinlenmesi yeterli gelecektir. Cheesecake harcı için sekiz yüz gram labne peynirini geniş bir kaba alıyorum.
sekiz yüz gram labne peynirini koydum. Peynirin içindeki, yani kabın içindeki suyunu kesinlikle koymuyoruz. Buna dikkat edelim lütfen. Labnenin üzerine iki paket süt kreması ekliyorum. dört yüz milim. İkinci pakette ekledim. Şimdi çırpma teliyle güzelce karışıncaya kadar labne ve kremayı çırpıyorum. Güzelce bakın karıştı. Çok güzel bir kıvam oldu. Bu aşamada bir su bardağı toz şeker ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Aşama aşama ilave edip çırpıyoruz. Cheesecake'te buna dikkat edelim lütfen. Hepsini birden koyup çırpmayalım. Şekeri karıştıktan sonra bir paket vanilin ekliyorum. Ve vanilin ekledikten sonra beş yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Tepeleme kullanıyorum. Ve nişastayı da güzelce çırparak karıştırıyorum. Nişastası karıştıktan sonra artık yumurtalarını ilave ediyorum. Toplamda dört adet yumurta kullanıyorum fakat her bir yumurtayı teker teker ekliyorum. Bir tane ilave edip çırpıyorum. İkinciyi ekleyip tekrar çırpıyorum. Dördün, üç ve dördüncü yumurtayı da ekleyip bakın artık çırpıyorum. Mutlaka teker teker eklememiz gerekiyor. Bu cheesecake için önemli bir püf noktası. Hepsini birden koymuyoruz. Teker teker ekleyip çırpıyoruz. Çırparken de böyle çok çırpıp köpürtmüyoruz. Buna da dikkat edelim lütfen. Şimdi lezzetini verecek olan özelliği böğürtleni. üç su bardağı dondurulmuş böğürtleni içine ekleyip karıştırıyorum. Üçüncü bardağı da ilave ediyorum. Üçüncü bardağı eklerken bir avuç e, ayırabilirsiniz veya ekstra da kullanabilirsiniz üzeri için. Güzelce çırpıcı ile çırpıp karıştırıyorum. Bu işlemi yaparken biraz e, ezerek, e, bastırarak dip kısmına karıştırıyorum ki hafiften böyle güzel rengini de versin. Artık cheesecake harcımız hazır. Daha önceden hazırlamış olduğum kalıbın içine böğürtlenli harcı boşaltıyorum. Üzerine böğürtlenleri serpiştiriyorum.
Üzerinde de kalmasını istediğim için son olarak böğürtlen ekliyorum. Bunu eklemek zorunda değilsiniz. Ee, ekstra olarak bir avuç üzerine koyabilirsiniz veya içine koymuş olduğumuz üç su bardağı böğürtlenden bir miktarı ayırıp üzerine serpiştirebilirsiniz. Üzerine güzelce bakın böğürtlenlerini serpiştirdim. Şimdi cheesecake'imiz artık hazır. Fırına gitmeden önce kenarına iki kat alüminyum folyo geçiriyorum. Bu da önemli bir nokta. Kenar kısımları yanmadan, böyle kızarmadan pişsin. Artık cheesecake fırına gitmeye hazır. Şimdi yine dikkat etmemiz gereken bir püf noktası. Bir cam kap veya ısıya dayanıklı herhangi bir kap ile su koyuyoruz altına. Önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında cheesecake'imi pişmeye gönderiyorum. Fırına verdikten on dakika sonra yüz altmış dereceye düşürüyorum ve yetmiş dakika tekrar pişiriyorum. yetmiş dakika piştikten sonra fırının kapağını açmadan içinde soğutuyorum. Fırını kapattıktan sonra bir saat içinde bekletiyorum ve daha sonra fırından çıkartıyorum. Fırından çıktıktan sonra oda ısısına gelmesini bekliyorum. Ve üzerinin artık e, Hindistan cevizli kremasını hazırlıyorum. Üzerinin Hindistan cevizi kreması için bir paket süt kremasını kaseye koyuyorum. üç yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Pudra şekeri ve sıvı süt kremasını kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Krema ve şeker kıvam aldı. Bu kadar çırpmamız yeterli. beş yemek kaşığı Hindistan cevizi ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Böğürtlen ve Hindistan cevizinin aroması birbirine çok yakışıyor. Güzel bir krema oldu. Şimdi hazırlamış olduğum kremayı cheesecake'in üzerine koyuyorum. Herhangi bir e, bu şekilde sıkma torbası ile koyabilirsiniz. Eşit bir şekilde olması için düz olarak sürebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bütün kremayı üzerine sürüyorum. Üzerine kremayı sürdüm. Artık hazır. Şimdi üzerine Hindistan cevizi serpiyorum.
Bol Hindistan cevizi serpiyoruz ve cheesecake'imiz artık dinlenmeye hazır. Bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabında bir gece dinlendirmemiz gerekiyor. Cheesecake'in e, mutlaka bir gece buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Dinlenmezse istediğimiz kıvamı elde edemeyiz. Kalıbından çıkartmadan kalıbı ile birlikte dinlendiriyoruz. Buna da dikkat edelim lütfen. Ben kalıp olarak yirmi altı santimlik kalıp kullandım. Böyle biraz dolgun ve yüksek istediğim için yirmi sekiz santimlik e, kalıpta da hazırlayabilirsiniz. Veya büyük boy dikdörtgen borcamda hazırlayıp e, küçük küçük dilimleyerek de servis yapabilirsiniz. O şekilde de inanın çok güzel oluyor. Daha önce kanalımda borcamda da hazırlayıp e, yayınlamıştım. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi artık bir gece buzdolabında dinlensin. Daha sonra dilim alarak sizlere son halini göstermek istiyorum. Evet, cheesecake'imiz bir gece buzdolabında dinlendi. Muhteşem bir kıvamı var. Şimdi artık cheesecake'imden dilimliyorum ve son halini sizlere gösteriyorum. Cheesecake'imiz artık afiyetle yemeye hazır. Cheesecake'i dilimlerken her seferinde bıçağınızı temizlerseniz güzel bir sonuç elde edersiniz. Altının güzel bisküvili katmanı, üzerinin böğürtlenli cheesecake harcı ve en üstünün Hindistan cevizli kreması ile enfes bir cheesecake hazırladık bugün sizler ile birlikte. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.